Merhaba arkadaşlar, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde İzdemir Enerji'yi inceleyelim. İzenir hissesinde hareketlilikler nasıl gerçekleşebilir, neler olabilir? Bunların kontrolünü yapalım hemen. İzenir'le alakalı alış teyidimiz hala devam ediyor ama İzenir uzun bir süredir altı on ve altı seksen üç arasında yatay hareketliliğini devam ettiriyor. Burada altı seksen üç üzeri işlem gerekiyor ki yukarı doğru hareketliliğin devamı gerçekleşebilsin. Aksi takdirde bu bölgede en kötü kalıcılığını devam ettirir. Oluşabilecek daha kötü senaryo altı on altında kalıcılık gerçekleşirse bu da bizi beş otuz beşe taşıyabilir. Yani bizim burada kesinlikle altı seksen üç üzerinde işlem görmemiz gerekiyor. Kırmızı mumlarımız devam ediyor. Herhangi bir hacim yok. altı seksen üçü burada test ettik, kıramadık. Bu bölge test aşaması. Bu bölge üzerine hacimli çıktığı andan itibaren satış yedi düşmeye başladı. Şu anda da R S I'da, M A C D'de, stokastik R S I'da yine düşüş kırmızı mum sinyali var. E, zaman dilimleri içerisinde kısa vadelerde kırmızı mumlar var. Biraz daha uzun vadelerde yeşil mumlarımız, yani yükseliş sinyalimiz hala İzenir'de devam ediyor ama altı on altına düşmemesi gerekiyor bu hissenin. Altına düşerse oluşabilecek senaryo aşağı yönlü hareketlilikle beş otuz beş olabilir. altı seksen üçün kırılımı bizi yukarı doğru en yakın hedef yedi yirmi sekiz şeklinde takibimizi gerçekleştirebiliriz.